Hepinize merhaba aşklarım. Bugün hepimizi şaşırtan bir haber hakkında konuşacağım. Yene hepimizi bu çok şaşırtan haber ile birlikte ITZY fanlarının kalbini de kırdı ve biz de bir o kadar kırıldık. O kalbimizi kıran V Live yayınına bakalım.
브이라이브. 나 핸드폰 바꿔서 안 깔았나 봐. 대박. 여러분, 제가 오랜만에 왜 왔냐면, 네버랜드 제가 지금 오늘이 바로 젤리가 나온 지 여러분 사 년이 됐대요. 그래서 우리 네버랜드들이 오늘 같이 파티하자고 해서 제가 이렇게 왔습니다.
Evet, yayın böyleydi. Ağır konuştuğu için Midzler tarafından linçleniyor ve özür bekleniyor. Eğer özür gelmezse Yene'nin nasıl bir baskı altında kalacağını hepimiz biliyoruz. Düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın aşklarım, seviliyorsunuz. Bay bay.